İşte fedakarlık, işte büyük aile dediğimiz. Ben sadece kuruculuğunu yapacağım ve asilliğe seçimimi yaptıktan sonra gençlere yolunu açacağım. İşte kocaman bir aileyiz.
Memleket Partisi Edirne 1. Olağan Genel Kurulu'nda tek listeyle seçime giren Oktay Bozkurt tekrar başkanlığa seçildi.
Merkez olmak dahil 3 ilçemizin kongresini bitirmiş bulunmaktayız. Şu an diğer ilçelerimizde Ankara'da yapılacak 18 Eylül'deki kurultayımızdan sonra teşkilatlanmamız ve örgütlenmemiz tamamlanmış bir şekilde Edirne'ye layık olarak çalışmalarımıza başlayacağız. Ben geçen gün de basın açıklamamda ve basın ziyaretlerimde söylemiştim. Edirne'ye kadınlar siyaset yapacak, Edirne'de kadınlar siyaset yapacak. Onlar emek verecek, onlar mücadele edecek. Çünkü kadınlar şiddete maruz kalıyor. Kadınlar sesini çıkartamıyor. Kadınlar çığlığını evin içinde hapsetmiş bir şekilde dışarı çıkamıyor. Biz Edirne sevdalıları kadınlarımızla beraber bizi her alanda göreceksiniz. Sokaklarda göreceksiniz, fabrikalarda göreceksiniz, mitinglerde, eylemlerde, söylemlerde, her yerde ve bunu gören bayanlarımız, bunu gören kadınlarımız hepsi yanımızda olacağına inanıyorum. Edirne'ye bir ordu gelecek. Umuda yolculuğumuz 3 kişiyle başladı. Demin söylediğim gibi zor mücadele, emek verdik. 81 vilayeti tek tek gezen Sayın Genel Başkanım Muharrem İnce bize bu onurlu görevi verdiğinde şunu söylemişti. Delikanlı cümleler kuracaksınız. Atatürk'e karşı gelenler, saygısız olanları aranıza almayacaksınız. Kadına şiddet yapanlara selam vermeyeceksiniz. Biz büyük bir şemsiyenin altında toplanmış kocaman bir aileyiz. Siz de bu ailenin bireyi olarak var mısınız dediğinde biz de varız dedik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Paramız yok dediler, başaramaz dediler. Bina tutamaz dediler, 3 kişiyi geçemez dediler. Değişik yönetim kademindeki insanlar bizlere oradan para alıyorlar, buradan para alıyorlar diyorlar. Arkadaşlar ben neyin mutluluğunu yaşıyorum biliyor musunuz? O binadan çıkarken benim yöneticim diyor ki, başkanım işin sonucunda biz yukarı çıkalım, kapatalım ikinci kat benim binam. Yani o içtiğimiz çayda, nefes aldığımız ailemizin içinde, evin içinde bütün yönetici kademelerin emeği, yüreği, mücadelesi var. Kurucu üyelerim ve ben buradan benimle beraber umuda yolculuğa çıkan, bu gemiye binen ve buraya kadar getiren tüm mücadele veren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İlçe Başkanım İlhan Sürüş'ü çağırıyorum. İşte fedakarlık, işte büyük aile dediğimiz. Ben sadece kuruculuğunu yapacağım ve asilliğe seçimimi yaptıktan sonra gençlere yolunu açacağım ve yönetiminde yer alacağım diyen ilçe başkanım Nurayat Beştepe'yi davet ediyorum.
Evet, gençliğin önünü açacağım dedi Nurhayat Beştepe Başkanım. Ve şimdi yeni ilçe başkanımız Beste Kayacı'yı davet ediyorum. İşte kocaman bir aileyiz.
Şöyle bir dünya düşünüyoruz, böyle bir ülkeye doğru gidiyoruz. Denizlerimiz müsilajlı, göllerimiz kurumuş, nehirlerimiz zehirlenmiş, ormanlarımız yangınlarla yok oluyor. Bir yanımız sele teslim, bir yanımız yanıyor. Ekonomi batıyor, eğitim sistemi yanıyor, işsizlik büyümüş, sınırlarımızın güvenliği kalmamış. Peki bunların sorumluları ne yapıyor? Geçmiş olsun diye insanların kafalarına çay fırlatıyor.